Hazel ve Joshua mutfaktaydılar. Hazel sessizce kahvesini karıştırıyordu. Kendi düşüncelerine dalmıştı. Bu sırada çantaları neredeyse otomatik olarak topluyordu. Joshua'ya bakmaktan kaçınıyordu. Sık sık bahsettiği o küçük kasaba sadece birkaç saat uzaklıktaydı. Ve aralarındaki hava konuşulmamış bir şeyle doluydu. Sonunda Joshua sessizliği bozdu. Oradaki hayatın hakkında bana pek bir şey anlatmadın Hazel. Kasabanda konuşmak istemediğin ne var? Hazel sessiz kaldı. Bavula baktı. Sonra Joshua'ya dönüp zoraki bir gülümsemeyle. Sana zaten söyledim. Pek bir şey yok. Sadece benim için orası kolay değildi. Bu yüzden bu yolculuk konusunda biraz gerginim, dedi. Joshua, onun yanında olmak istiyordu. Ama Hazel ne saklıyorsa, hayal edebileceğinden daha ağır görünüyordu. Joshua ve Hazel küçük kasabaya vardıklarında, güneş çoktan batmıştı. Kiralık araba Arnavut kaldırımlı sokaktan geçerken, Hazel heyecanla çocukluğundan kalan yerleri gösteriyordu. Joshua ise her şeye merakla bakıyordu. Yoldaki insanların Hazel'i tanıyıp gülümsediğini, el salladıklarını fark etti. Hazel orta boylu, dalgalı kahverengi saçlıydı. Narin yüzü, bal rengi gözleriyle çevrelenmişti. Yıllar sonra memleketine dönmenin heyecanıyla gözleri parlıyordu. Joshua, geniş omuzlu, uzun boylu, koyu saçlı ve yeşil gözlü bir adamdı. Karısının neşesine gülümsedi. 3 yıl önce Hazel ilkokul öğretmeni olarak büyük şehre taşındığında tanışmışlardı. Joshua, başarılı bir mühendisti. Kırsaldan gelen bu genç kadının sadeliği ve nezaketi onu etkilemişti. Hazel'in tatlı doğası ve başkalarına yardım etme isteği Joshua'yı hemen büyülemişti. Küçük hana vardıklarında, orta yaşlı bir kadın olan Mabel, onları büyük bir sevinçle karşıladı. "Hazel canım! Ne kadar uzun zaman oldu!" diye haykırarak Hazel'i sıkıca kucakladı. Sonra Joshua'ya dönerek, "Bu da senin kocan olmalı," dedi. Joshua, Mabel'in Hazel'e bakarken gözlerinin nasıl parladığını fark etti. Sanki çok özel birinin yanında gibiydi. Biraz şaşırmıştı ama karısının bu kadar sıcak karşılanmasından mutlu bir şekilde gülümsedi. Belki kasabanın küçük olmasındandı ama herkes çok samimi ve arkadaş canlısıydı. Hazel ise sanki şehirde kafasında büyüttüğü canavarları geride bırakmış gibi, daha neşeli ve rahat görünüyordu. Şimdi her şeyin aslında gayet iyi olduğunu fark ediyordu. Rustik mobilyalar ve çiçek desenli perdelerle süslenmiş rahat odaya yerleştikten sonra merkez meydanında yürüyüşe çıkmaya karar verdiler. Serin gece havası çiçek kokularını ve uzaktan gelen Ağustos böceklerinin seslerini taşıyordu.
Sokak lambalarının sarı ışıkları yollarını aydınlatıyordu. El ele yürürken, ortam tam anlamıyla misafirperver ve nostaljik bir hava taşıyordu. Joshua, insanların Hazel'a nasıl baktığını fark etti. Bu sadece tanıdık birini görmekten kaynaklanan bir bakış değildi. İçinde saygı, hayranlık, hatta minnettarlık vardı. Karısının bu küçük kasabada tam olarak ne bıraktığını merak etmeye başladı. Ertesi sabah, yerel pazarı gezmeye karar verdiler. Renkli tezgahlarda taze meyveler, yemyeşil sebzeler ve el yapımı ürünler sergileniyordu. Havada neşeli sohbetler ve pazarlık sesleri yankılanıyordu. Hazel tezgahların arasında yürüyerek insanları selamladı. Joshua'yı eski tanıdıklarıyla tanıştırdı. O sırada, nasırlı elleri ve güneşten yanmış yüzü olan yaşlı bir adam yanlarına geldi. Adı Walter'dı. Hazel'a derin bir saygıyla baktı. Sonra Joshua'ya dönüp sıcak bir gülümsemeyle: "Karın bir savaşçı. Şanslısın, genç adam," dedi. Joshua biraz şaşırarak teşekkür etti. Ama içten içe merakı iyice artmıştı. Walter tam olarak ne demek istiyordu? Hazel'e baktı. Hazel utangaçça gülümsedi. Gün ilerledikçe yanakları hafifçe kızarmıştı. Joshua, karşılaştıkları insanlara gizlice Hazel hakkında sorular sormaya başladı. Yavaş yavaş, Hazel'in hikayesi onun ağzından değil, ona hayran olan insanların anlattıklarıyla ortaya çıkmaya başladı. Ev yapımı ekmek satan Rose adında bir kadın, Hazel'in genç yaşta yaşadığı zorlukları anlattı. Henüz genç bir kızken, anne ve babasını trajik bir şekilde kaybetmişti. Ve iki küçük kardeşine tek başına bakmaya başlamıştı. O zamanlar sadece 16 yaşındaydı, dedi Rose. Ama gözünü kırpmadan yetişkin gibi sorumluluk aldı. Gözleri hep yaş doluydu. Yerel çiftliklerde kahve ve pamuk toplamaya giderdi. Yorgun dönerdi ama yüzünde hep bir gülümseme olurdu. Kardeşlerini doyurmak için temel ihtiyaçları alırdı. Ve asla şikayet etmezdi. Joshua, duyduğu her hikayeyle kalbinin biraz daha sıkıştığını hissediyordu. Büyük şehirde tanıdığı tatlı öğretmen Hazel, şimdi gözünde bambaşka birine dönüşüyordu. Kasaba halkı konuşmayı çok seviyordu. Ve Hazel'in hikayeleri birer birer, nostaljik bir şekilde ortaya çıkıyordu. Öğleden sonra, Hazel'in kardeşlerini ziyarete gittiler. Artık yetişkin olmuşlardı ve bölgede saygı duyulan çiftçilerdi. Birlikte olmalarının duygusu ortamda hissediliyordu. Joshua, kardeşler arasındaki etkileşimi hayranlıkla izliyordu. O günü orada geçirdiler. Hazel, yakınlarda yaşayan eski bir arkadaşını ziyarete gitti. Joshua ise kayınbiraderleriyle verandada oturdu.
Ev sade ama bakımlıydı. Bir süre sonra Charles, Joshua'ya içini döktü. Hazel, bizi büyütmek için kendi gençliğinden vazgeçti, dedi. Uzun süre eski, soğuk bir kulübede uyudu. Evimiz kalabalıktı ve biz daha iyi odalarda kalabilelim diye kendini hep geri çekti. Üşüyordu ama asla şikayet etmedi. En küçük kardeş Luke de araya girdi. Hazel, bursunu kaybetmemek için geceleri geç saatlere kadar ders çalışırdı, dedi. Hazel'in geçmişi artık Joshua'nın gözünde çok daha derin ve anlamlıydı. Bazen onu kitaplarının üstünde uyuyakalmış halde görürdüm, dedi Luke. Ama ertesi gün, gülümseyerek bizi uyandırırdı. Masada her zaman sıcak kahve olurdu. Joshua, içinde hem hayranlık hem de suçluluk hissiyle sessizce dinliyordu. Karısının bu kadar güçlü olduğunu daha önce nasıl fark etmemişti? Sanki onun daha önce hiç görmediği bir yönünü keşfediyordu. Sevdiklerinin önünde adeta bir dişi aslan gibi koruyucu ve güçlüydü. Ama aklında tek bir soru vardı. Hazel neden bunları ona hiç anlatmamıştı? Gece çökerken hana doğru birlikte yürürken, Joshua duyduklarını zihninde toparlamaya çalışıyordu. Hazel'in elini tuttu ve yumuşak bir sesle, "Zorluklar yaşadığını söylemiştin," dedi. Hazel, gözlerinde bir gülümsemeyle cevap verdi. "Evet, oldu bir şeyler. Ama artık önemli olan hepimizin iyi olması, değil mi?" Joshua ise o anda her şeyin tam olarak öyle olmadığını fark etmişti. Hazel'e dair algısı artık bambaşkaydı. Onu zaten seviyordu ama şimdi, ona olan hayranlığı kelimelere sığmayacak kadar büyümüştü. Sonraki günlerde Joshua, Hazel'e yepyeni bir gözle bakmaya başladı. Sokakta birine yardım etmek için nasıl hemen durduğunu, yaşlı insanların hikayelerini nasıl sabırla dinlediğini, meydandaki çocuklarla nasıl sevgi dolu oynadığını fark etti. Bu davranışlar, zorluklarla geçen yılların bıraktığı izlerdi. Her nazik hareketin, her gülümsemenin artık onun için yeni bir anlamı vardı. Joshua, Hazel'in bu yönlerinin sadece birer kişilik özelliği değil, yaşanmışlıkların, sabrın ve sevginin birer yansıması olduğunu anladı. Güneşli bir öğleden sonra, şehrin biraz dışındaki bir dere kenarında piknik yapmaya karar verdiler. Derenin suyu berraktı, etrafta pürüzsüz taşlar ve yumuşacık çimenler vardı. Kareli bir battaniyenin üstüne oturdular, taze meyveler ve sandviçlerle küçük bir ziyafet yaptılar. Joshua sonunda içinde birikenleri söyleme cesaretini buldu. "Hazel," dedi. "Bugünlerde seninle ilgili çok şey öğrendim. Hikayeni bana neden hiç anlatmadın?" Hazel, gözlerini ufka dikti. Ve bir süre sessiz kaldı. Akarsuların yansıması suyun üzerinde dans ediyordu. Kısa bir sessizlik oldu. Sonra Hazel konuştu. "Geçmiş hakkında konuşmayı pek sevmem," dedi. "İnsanların beni bir kurban ya da kahraman olarak görmesini istemem.
Beni şu an olduğum gibi tanımalarını tercih ederim. Joshua anlayışla başını salladı. Ama sen olağanüstüsün Hazel. Kardeşlerin için yaptıkların. Bunca zorluğun üstesinden gelişin. Bu gerçekten ilham verici. Hazel biraz utanarak gülümsedi. Ben sadece herkesin ailesi için yapacağını yaptım. Kendimi bunun için özel biri olarak görmüyorum. Ama özelsin, dedi Joshua ısrarla. Ellerini tuttu. Sen tanıdığım en güçlü ve en cömert insansın. Ve bunu daha önce fark etmediğim için kendimi gerçekten aptal gibi hissediyorum. Hazel'ın gözlerinde yaşlar belirdi. Sen beni olduğum gibi tanıdın Joshua. Şu an bu önemli. Geçmiş beni şekillendirdi. Ve yaşadığım her şey için minnettarım. O anda Joshua şunu tamamen anladı. Hazel sadece büyük şehirde tanıdığı sakin, tatlı öğretmen değildi. O, zorlu deneyimlerin, sessiz mücadelelerin ve küçük ama anlamlı zaferlerin toplamıydı. Her nezaket eylemi, her gülümsemesi. Başkalarına söylediği her içten ve rahatlatıcı söz. Hepsi derin bir anlayıştan, büyük bir empati duygusundan geliyordu. O sadece sevdiği kadın değil. Hayatla tek başına mücadele etmiş. Ama hala içinde ışık taşımayı başarabilmiş biriydi. Yolculuğun geri kalan günlerinde Joshua hiç beklemediği bir hafiflik ve sıcaklıkla karşılaştı. Her an, sanki yeni bir Hazel tanıyormuş gibi hissediyordu. Hazel'in nihayet rahatça paylaşabildiği hikayeleri dikkatle dinliyor. Ve her anlatılanla ona duyduğu hayranlık daha da artıyordu. Hazel'i sıkıca tutuyordu. Sanki onu geçmişte yaşadığı tüm zorluklardan korumak istiyormuş gibi. Sanki yıllarca tek başına taşıdığı yükü, şimdi birlikte hafifletebilirmiş gibi. Akşam olduğunda bitkin bir şekilde eve döndüler. Ama Joshua'nın yorgunluğu fiziksel değildi. Hazel, hayata dair yeni bir algıdan kaynaklanan bir ağırlık hissediyordu. Oturma odasında kanepenin yastıklarını düzenlerken, bu basit hareket sanki yüreğinin derinliklerinde yankılandı. Joshua, düşünmeden yanına yaklaştı ve ona sıkıca sarıldı. Hiç bilmediği bir sevgi ve minnettarlık dalgası hissetti. Hayatımda olduğun için çok şanslıyım, aşkım, dedi neredeyse konuşamayacak kadar. Hazel, başını omzuna yaslayarak yumuşakça gülümsedi. Ben şanslıyım. Her şey için teşekkür ederim, dedi içten bir gülümsemeyle ama aynı zamanda bir hafiflikle. Joshua şimdi anladı ama içinde yeni bir şey vardı. Hala anlamaya çalıştığı bir şey. Bu seyahatten önce birçok kez Hazel'i hafife aldığını fark etti. Hazel basit ve mütevazı görünüyordu. Bu, onu farkında olmadan yüzeysel bir şekilde büyük hikayeleri ya da karmaşıklığı olmayan biri olarak görmesine neden olmuştu. Ama şimdi Hazel'in sadeliğinin aslında hayal edebileceğinden çok daha derin bir güç olduğunu biliyordu.
Joshua, ona olan hayranlığını fark etti. Ve olduğu her şey hakkında düşünüyordu. Hayata karşı yeni bir minnettarlık hissetmeye başladı. Kendi hayatının her zaman kutsanmış olduğunu biliyordu ama çoğu zaman bunu yeterince değerlendirmemişti. O anda hayatın ne kadar değerli olduğunun ve hiç dikkat etmediği ama derin olan şeylerin farkına vardı. Daha farkında, daha dikkatli ve sadece bir eş olarak değil, daha iyi olmaya daha istekli hissediyordu. Sonraki günlerde bir kişi olarak sessiz ama kesin bir karar aldı. Özellikle Hazel'ın içsel gücünü asla hafife almamak için her şeyi yapacaktı. Daha iyi, daha dikkatli, daha anlayışlı bir eş olacağına söz verdi. Çünkü artık sadece birini sevmekle ilgili olmadığını, aynı zamanda bir insanı gerçekten olduğu kişi yapan şeyi anlamak, saygı duymak ve değer vermekle ilgili olduğunu biliyordu. Ve tanıdığını düşündüğü Hazel artık sadece karısı değildi. Şimdi ona çok daha fazla hayranlık duyuyordu ve onu sonsuza dek değiştirdiğini biliyordu. Eğer hikayeyi beğendiyseniz, lütfen ne kadar beğendiğinizi göstermek için 1 ile 5 arasında bir puanla yorum bırakın. Ayrıca şu anda ekranınızda görünen videoyu izleyin. Yakında görüşmek üzere.